Birkaç yemek deneyeceğim de. Geldim pazara. Malzemeler alıyorum. Daha yeni kuruluyor. Bazı malzemeler bulamıyorum. Bakalım.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın kardeşim.
Abi şu yapraklar nasıl?
Güzel.
Bak geçen, geçen, geçen bir yerden aldım, bak pişman oldum ha.
Yapraklar incedir.
Aslında çok kolay bir şey. İlk defa yaptığımda yapraktan çok anlamıyordum. Yapraktan çok anlamadığım için e, orada biraz karışmıştı. Sevmedi, yani kendim sevmedi.
Şimdi bayağı iyi yapıyorsun ama.
Şimdi evet, şimdi artık çözdük.
Yapmadığın bir yemek yok herhalde yapamadığın.
E, şu ana kadar elhamdülillah iyi kötü yapabiliyorum. Yemek e, şeyde mutfaktayken kendimi bir e, nükleer e, nükleer e, e, şey bilim adamı gibi hissediyorum aslında. Şunu koy, onu koy, karıştır, biraz bekle, oldu mu tamam, tam kıvamında, şunu at, şöyle yap. Öyle hissediyorum aslında. Ee, neredeyse alışverişimiz de tamam.
İsaç da var ileride.
Ya, hazır yufka ile herkes yapar. Yapar mı yapar. Hatta ben de e, ilk denediğim zaman e, aslında hazır yufka da yapmıştım. Yemeğe ne kadar e, emek verirsek, ne kadar sabrederek onu hazırlaması için e, çabalarsak bence yemeğin tadı o kadar daha iyi çıkar. Burada bekletip şey zeytinyağı içini bekletip böyle soğuk yersiniz.
Meze, meze gibi evet.
Ha.